Septik Gaming'den hepinize selamlar dostlar. Ben Oğuz ve bugün sizlerle beraber e, Valorant'ı indirirken yaşadığımız bir soruna değineceğim. E, oyuna hani oyunu oynamak isteyen herkes Valorant indir yazıp bu sayfaya gelip indire tıklıyor ancak e, bazen oluyor bazen olmuyor benim bilgisayarda. Ben böyle bir sıkıntı yaşamadım ama e, bazen yaşıyorum. Bu sefer denk gel. Hadi denk gel, beni uğraştırma. Hı, çok güzel. Evet. Gene hatalı bir şekilde indirdi. Bu sorun neden oluyor ben de bilmiyorum açıkçası. Belki Riot'un buraya koyduğu dosyalarda bir sıkıntı vardır. Aynen, hani şurası sizde farklı olur. Ben böyle kaydediyorum. Ee, uygulamanın yan yana yapılandırması doğru olan başlatılamadı falan filan. Ama bunun çok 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 kısa bir çözümü var. Ee, videonun açıklama kısmına koydum bu şey. Hani açıklamaya bakamıyorsunuz da şuradan kopyalayın. Hani bakın daha doğrusu. Ee, her neyse orayı geçiyorum. Ee, buradan indire tıklıyorsunuz. Ee, ufak bir yüklemenin ardından inecek. Bakın zaten daha yüklemeye başlarken Valorant'ın logosu var. Eğer sizde olmazsa endişelenmeyin. Yüklendikten sonra logosu çıkacaktır Valorant'ın. Ee, bu videoyu yaklaşık yedinciye, sekizinciye hatta belki on on bir bayağı atabilirim şu an. Çünkü bayağıdır deniyorum. Her seferinde ufak bir problem. Kısa bir video ama işte e, kısa olduğu için sorunsuz olmasını istiyoruz. Neyse, e, indirene kadar boş bir muhabbet. O pardon, benim hatam. Benim hatam. Orada e, kazayla alıp tekrardan Windows attığım için öyle bir problem oldu. Sizde böyle bir şey olmayacak. Heh. Şimdi abi Valorant gördüğünüz gibi buraya geldi. Buradan kura basacaksınız. Gerçekten çok saçma. Belki işte buradan nereye yükleyeceğinizi seçebilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Ama keşke ben de seçseymişim ya. D'ye yükleseymişim. İyi. Önemli bir <laughs> şey yokmuş. Ee, buradan abi kura basıyorsunuz. Bu kadar basit. Sonrasında oyun yedi gigabayt Valorant'ı yüklüyor. Sonra da yaklaşık üç gigabayt antivirüsü yüklüyor. Bundan sonra oyunu girip istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ee, kusura bakmayın, ben videoyu bekleyemediğimden Valorant'ı öncesinden indirmiştim. Bu yüzden e, tekrardan indirirsem hata vereceğinden dolayı indirmiyorum. O nasıl bir sesti ya? <laughs> İndirmiyorum. Ee, eğer sizde çalıştıysa bir like'ınızı alırım, bir yorum. Hani e, diğer insanların hani ne sallıyor bu dememesi için gibisinden düşünün. Hani bana destek olmanız için, tamam düzeltiyorum. Bana destek olmanız için olmak için yorum atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Video hoşunuza gittiyse like de atabilirsiniz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Eğer olmadıysa gene yoruma yazın. Ee, Discord adresimiz var. Onu da aşağıda veririm. Ee, oraya da gelip oradan da yazabilirsiniz. Oradan daha e, güzel, hani güzel de detaylı cevaplar verebilirim.
Ee, Valorant'la ilgili başka bilgi videoları, nasıl aim alınır, nasıl şey yapılır falan, bunlar zaten internette var. Ama siz gene de bir benden veya bizden diyeyim. İstiyorsanız e, yorumlarda gene belirtebilirsiniz. Lafı fazla uzatmıyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.